WordPress'i sitemizin içine kopyaladıktan sonra yapmamız gereken C panelimize gelip RC Plus ile aldığımız C panele gelip buradan MySQL database'leri seçmek. Seçtikten sonra database oluşturma ile ilgili sayfa karşımıza gelecek. İlk olarak sayfamız blog olacak. Net bilgi FTP kullanıcı adımızdı. Bunun yanına bir alt çizgi ekleniyor ve blog oluyor. Blog olarak bir database üretiyoruz. İsterseniz buna WP blog diyebilirsiniz. Başka bloglarda kullanmak isterseniz bu şekilde ayırabilirsiniz. Ben blog diyorum. Create database diyorum. Net bilgi blog isimli bir database'imiz eklendi. Bu bilgiyi kopyalıyorum. Daha sonra masa üstümde bir dosya oluşturuyorum. Metin bilgisi olarak dosya oluşturdum. Bunun ismini net bilgi veri tabanı diyorum. Bir txt dosyası. Daha sonra bu txt dosyasını açıyorum. İçine blog veri tabanı adı olarak kaydediyorum. Bu dosyayı daha sonra farklı kaydet yapacağım. Yine htdocs'umun altına geleceğim. Net bilgi paylaşıma geleceğim. Burada bir tane alt çizgi assets diye bir dizin oluşturuyorum. Bu dizinin içine docs diyorum, dokümanları belirtmek için sistemde kullanacağım dokümanları. Net bilgi veri tabanları diyelim buna, tabanı demeyelim. Net bilgi veri tabanları .txt olarak kaydediyorum bu dosyayı. İkinci işlemimizde ise kullanıcı adı oluşturmamız gerekecek. Database'imize erişebilmek için bir kullanıcı adı ve bir şifreye ihtiyacımız var. Bunun için de yine net bilgi diye bir kullanıcı oluşturmak istiyorum. Ancak izin verilen karakter sayısı 7 karakter. Buna netbil diyelim. Bir tane de şifre üretiyorum. Üreteceğim şifrem büyük harflerle RC eğitim 2010 olacak. Bunu daha sonra değiştireceğim. RC Egetim 2010 yaptım. Burada şifreler uyuşmadı dedi. Tekrardan düzenliyorum. RC Egetim 2010 dedim. RC Egetim 2010. Şimdi şifrelerimiz uyuştu. İsterseniz de Password Generator kullanabilirsiniz. İlk olarak şifremi şu an için dosyaya yazıyorum. Parola diyorum buraya. Veritabanı kullanıcı diyorum. Net bilgi alt çizgi netbil yaptık. Kullanıcı parolayı da RC Egetim 2010 yaptık. Bu şekilde kullanıcı adımız ve parolamız var. Create user diyorum ve kullanıcım sisteme ekleniyor. Evet, RC Eğitim 2000 olarak sisteme eklendi. Şimdi yapmam gereken bu veri tabanındaki kullanıcı ile database arasında ilişki kurmak. Add user to database diyorum. Buradan kullanıcıyı database'e ekleyeceğim. Buradaki ekranda All Privileges'ı seçiyorum. Bütün işlemleri netbil isimli kullanıcıyı bütün işlemlerde yetkilendiriyorum ve Make Changes diyorum. Şu anda netbilgi_netbil isimli kullanıcı netbilgi blog üzerindeki tüm işlemleri yapmak üzerine yetkili. Evet, veri tabanımızı oluşturduk ve kullanıcımızla bağlantısını sağlamış olduk.